Mastercam X2 versiyonunda Cad Cam eğitimlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Yüzey temizleme ile ilgili bir takım yolu yapacağız. Şekilde görmüş olduğunuz profili arkadaşlar üst yüzeyinin temizlenme işlemini gerçekleştireceğiz. Bu işlemi yapmak için arkadaşlar makine tipinden mill bölümünden biliyorsunuz default MM'yi seçiyoruz. Daha sonra toolpath parametrelerinden arkadaşlar face toolpath yani yüzey temizleme takım yolunu seçiyoruz. Bununla birlikte daha önce kontur takım yolunda görmüş olduğumuz zincir seçim menüsüyle karşı karşıyayız. Biz burada seçimimizi zincir yöntemini kullanarak tek seferde yapalım. Gördüğünüz gibi seçilen elemanlar sarı renkte gözüktü. Başka seçilecek zincirim olmadığı için arkadaşlar OK tuşluyorum. Açılan penceremde arkadaşlar her zaman olduğu gibi sağ tuş Create New tuşuna basıyoruz. Ve ucu radüslü bir parmak freze kullanacağız. 25 mm çapında ve uç radüsü yani RDMX bir uç kullanacağız ve çapımız 5 mm olacak. Takım numaramız 1 olacak. Magazin numaramız da 1 olacak. OK tuşluyorum. Bu uyarıyı es geçiyoruz arkadaşlar. Ve buraya gelip 25 milim tarama kafası radius 5 diye bir uyarı yazıyorum ki yanlış bir takım kullanılmasın. Daha sonra soğutma suyumuzu aktif ediyoruz. Soğutma suyumuzu aktif ettikten sonra feed rate yani ilerleme hızı değerimizi yazıyoruz. İlerleme hızımız arkadaşlar 1200 mm bölü dakika. Dalma hızımız dışarıda dalma yapacağımız için yine 1200 kullanılabilir. S değerimiz arkadaşlar 1600 devir bölü dakika olacak ve rapid retract yani hızlı geri kaçmayı aktif edeceğiz. Ve buraya gelip arkadaşlar açıklama yazıyoruz. Yüzey temizleme operasyonu. Bu işlem size zahmet gibi gözükebilir arkadaşlar ama ileride farkını anlayacaksınız. Birçok özellikten size faydası olacaktır. En azından tezgahtaki programları karıştırmamış olacaksınız. Israrla tavsiye ediyorum. İkinci parametreye geçiyoruz arkadaşlar. Facing parametreleri. Clearance yani güvenli Z mesafemizi açıyoruz. 20 mm takımımızın G0 hızıyla geleceği nokta. Geri kaçma miktarımızı 5 mm olarak tanımladık. Feed plane değerimiz 3 mm ve top of stock değerimizi de 1 mm olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Şimdi takımımız 1 mm'de durduktan sonra arkadaşlar ne yapacak? Dip değerimiz yani 0 mm'ye işlemini temizleyecek. Yani 0 ölçüsüne getirmiş olacak.
Yani bu işlem bittiği zaman arkadaşlar, temizlenmiş yüzeyimiz sıfır olacak. Dolayısıyla eğer çok fazla pay olduğunu inanıyorsanız arkadaşlar, top of stock değerini ve buna bağlı olan feed plane değerini ve buna bağlı olan retract değerlerini biraz yukarıya alabilirsiniz. Bu işlemle birlikte arkadaşlar, bizim takımımız cutting metodda zigzag yöntemi kullanarak ve step over, yani takımımızın yanal kaçma miktarı takımın %75'i olacak şekilde yana kaçarak arkadaşlar, işlemini gerçekleştirecek. İsterseniz bu parametreler burada saklıyken OK tuşuna basalım ve işlemimizi görelim. Bakın arkadaşlar, şu anda simülasyon edelim ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kesici takım takımın %75'i kadar yana kaçarak ve belli bir mesafe dışarı çıkarak kesme işlemini gerçekleştiriyor. Ve dikkat ederseniz kesme yöntemi olarak hem giderken hem gelirken kesme yapıyor. Yani zigzag kesme yöntemi kullanılıyor. Ve arkadaşlar, geçişlere dikkat ederseniz high speed, yani dairesel geçişler kullanılmış. Şimdi parametrelerimizi değiştirelim. Öncelikle isterseniz yana kaçma miktarlarımızı azaltalım. Yani takımımızın %20'si kadar yana kaçsın ve maksimum step over'ın ne olduğunu görelim. Bakın arkadaşlar, çalıştırdığımız zaman takımın yanal kaçma miktarları ne kadar azaldı. Bu tabi gereksiz zaman kaybı olacaktır. Dolayısıyla takımın %70'i veya 75'i iyi bir değer arkadaşlar. Bir diğer parametremiz zigzag yöntemdi. Buna one way, yani tek yönlü diyelim. Ve bir de o şekilde simülasyonumuzu görelim arkadaşlar. Bakın, tek yönlü kesme yapıyor. Takımımız yukarıya çıkıyor. Tekrar pasoya giriyor ve tekrar kesme yapıyor. Dolayısıyla kesici takım dönüşlerde G0 hareketiyle geriye dönmektedir. Dolayısıyla tek yönlü bir kesme yapılacaktır. Tekrar zigzag yönteme geçelim. İkinci önemli nokta arkadaşlar, kesme açımız. Kesme açımızı 45 derece yapalım ve ne olduğunu görelim. Bakın, kesme açımız arkadaşlar şu anda 45 derece oldu. Şu anda seçmiş olduğumuz zincir yönüne göre 45 derece açılı. 90 derece yapalım arkadaşlar. 90 derecede ne olduğunu görelim. Bakın, 90 derece. Şimdi arkadaşlar, bir takım yolundan diğer takım yoluna geçişlere, yani high speed move between cuts parametrelerinden high speed loops'u lineer yapalım. Yani doğrusal yapalım ve ne olduğunu görelim. Bakın arkadaşlar, geçişlerimiz lineer oldu. Bu da tezgahımıza aşırı vuruntu yapacaktır.
Bir diğer özellik ise arkadaşlar rapid, yani hızlı kaçmalar. Sarı olarak göreceğiz. Bakın hızlı bir harekette geri kaçacak. Tabi bu istenmeyen durumlara sebep olabilir. High speed loops'ta kalmasını ben tavsiye ederim. İsterseniz arkadaşlar ilerleme hızının haricinde dönüşlerde ekstra hız, farklı bir hız tayin edebiliyorsunuz. Feed rate between cut parametrelerine gelip buraya 320 verirseniz arkadaşlar high speed dönüşlerde 320 mm bölü dakikalık bir hızla dönüş yapacaktır. İşlem açımızı tekrar eski haline getirelim arkadaşlar. 0 derece yapalım ve buradaki parametrenin ne anlama geldiklerini hep beraber görelim. Across demek arkadaşlar, across overlap demek arkadaşlar yaklaşma mesafemiz. Yaklaşma mesafemizi takımın %100'ü kadar yapalım ve ne anlama geldiğini hep beraber görelim. Yaklaşma hızımız takımın %25'i kadar olduğu zaman bakın arkadaşlar yana kaçma miktarlarımız daha da fazlalaştı. Çalıştıracak olursak arkadaşlar bakın kesici takımın giriş ve çıkışlardaki yanal kaçma miktarlarında bir artış söz konusu oldu. İsterseniz bu örnek uygulamaları hemen şurada bir kare parça üzerinde incelersek daha yararlı olacaktır. Örneğin 100 mm'ye 100 mm bir kare oluşturalım ve orta noktasından yakalayıp şuraya bırakalım arkadaşlar. Bu isterseniz 200'e 100 olsun. Şimdi yine arkadaşlar aynı parametreleri bu işlem için uygulamak adına şöyle bir kolaylık yapacağım. Sağ tuş kopyala, sağ tuş paste edeceğim. Parametreler bölümünden zinciri değiştireceğim. Geometriye bir defa basıyorum arkadaşlar ve geometri penceresinden zincirimi seçip sağ tuş delete bölümünden siliyorum. Ve sağ tuş add chain bölümünden aynı parametreleri bu zincire ekliyorum. Ve arkadaşlar simülasyon yapıyorum. Ve evet. Şimdi gelelim bu işlemleri değiştirmeye. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar böyle bir şekilde daha iyi görebiliyoruz. Bakın normalde kesici takımımızın yaklaşma miktarı olarak dediğimiz nokta takımın %100'ü kadar oldu. Şu şekle neredeyse takım ilk girdiği paso değerini neredeyse arkadaşlar değmiyor bile. Çünkü takımın %100'ü kadar bir yanal kaçma verdik. Yani yanal yaklaşma mesafesi verdik. Ama bunu arkadaşlar bir de takımın %5'i kadar yapalım. Bir de o zaman görelim. Bakın takımın %5'i kadar. Yani kesici takımın %5'i dışarıda kalmış olacak. Bakın, sadece %5'lik kısmı dışarıda kalmış oldu. Bu default ayarlarını hatırlarsanız takımın %25'i kadardı arkadaşlar. Bir diğer önemli parametre ise arkadaşlar along, yani uzunlamasına yaklaşma miktarımız. Buna biz takımımızın %250'si kadar diyelim arkadaşlar. Ve regen parametreni çalıştırıp görelim. Bakın, dik yönde olan yaklaşma miktarlarımız arttı. Yani kesici takım bakın ne kadar dik yönde, ne kadar uzaktan geliyor artık. Neden? Çünkü dik yönde gelen gelme miktarlarını, takımın yaklaşma miktarlarını arttırdık. Bu da bakın dik yönde yaklaşma miktarları. Normalde takımın %10'u kadardı, %110'u kadardı bu mesafe. Approach distance arkadaşlar yaklaşma mesafesi anlamındadır. Yaklaşma mesafemiz de arkadaşlar takımın %50'si kadardır. Bir operasyonumuzu yenileyecek olursak şuradaki yaklaşma, şuradaki de çıkış miktarlarıdır arkadaşlar. Yaklaşma miktarını takımımızın %200'ü kadar yapalım ve görelim. Bakın yaklaşma miktarımız. Bakın az önceki farklıydı. Sakın karıştırmayalım. Along overlap bütün kesme esnasındaki takımın çıkışları. Approach distance arkadaşlar sadece takımın iş parçasına girerkenki çıkış miktarı olarak tanıtılıyor. Yine aynı şekilde exit'i de arttıralım. Bakın bunu takımın %100'ü kadar yapalım ve exit'i de görelim. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar Cad Cam programlarında her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülüyor. Kesinlikle burada size milimetre mesafesi girmeniz istenmiyor. Takımın yüzdesel mesafelerini giriyorsunuz ve böylelikle de hata yapma olasılığınız en aza inmiş oluyor. Şimdi bu işlemi bir inceleyecek olursak arkadaşlar kesme esnasında bu özellikleri öğrendiğimize göre parametreleri silelim, geometrimizi de silelim. Ve asıl konumuza, asıl örneğimize dönelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kesme esnasında çalıştıracak olursak arkadaşlar kesici takımımız Z0'da bir sefer hareket ederek kesme işlemini gerçekleştiriyor. Eğer burada birden fazla, yani 2 milim, 3 milim veya 5 milim pasomuz varsa ve yüzeyin hepsini temizlememiz gerekiyorsa ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? O zaman tabii ki top of stock değerini arttıracağız. Buna bağlı feed plane'i ve buna bağlı retract arttıracağız. Ve arkadaşlar top of stock'tan yani 5 mm'den artı 5'ten 0'a kadar toplamda 5 mm'lik mesafeyi deep cut parametresini aktif edeceğiz arkadaşlar. Ve buradan diyeceğiz ki 1 mm talaş kaldır. Bir tane finish yap. Bu finishte de 10'da 5 al diyeceğiz. Ve bu işlemi kesici takımımızı gereksiz yere kaldırmadan Keep Tool Down tuşuna basıp aktif edeceğiz. OK deyip operasyonumuzu çalıştıracağız arkadaşlar. Bakın bu sefer Şuradan kısalım. Bakın şu an 3.2'ye geldik bile. Çalıştırıyorum. 2.3'te arkadaşlar. Bakın 1.4'te Z'im ve sürekli yüzey temizleniyor. En son 0.5'te arkadaşlar, çünkü finish vermiştik. Şu anda finish'i gerçekleştiriyor. Çünkü bir tane finish vermiştik. Son olarak arkadaşlar yapmış olduğumuz işlemleri tezgahımızın anlayacağı dile çevirmek için her zamanki gibi G1 tuşuna basıyoruz ve masa üstüne kaydetmesini söylüyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde de takım yollarımızı tezgahımızın diline çevirmiş oluyoruz arkadaşlar.